Satchel out. Get out of here.
Helal.
One.
Spike down A.
Satchel out. Satchel out.
Last player standing.
Three for me.
One enemy remaining.
Ha! Four. Bring it. Me against the world. Enemy spotted mid. Satchel out.
Ağaca bir kişi girdi, ağaca bir kişi girdi.
Evet, B'ye girebilir. Jett B'de. Girebilir ona göre.
Boom. Satchel out.
One enemy remaining. Player
Ana ikinci belayı atıyordum la.
down A.
İkinci belayı atıyordum.
Senin için ben tek atacağım bakayım.
Haydi vur. Kaçım benim be, eline sağlık.
I'm out of here. The hunt begins. Grenade!
Out of charges.
Nowhere to run! Satchel out. Satchel out. Precision kill.
Bir düşman kaldı.
Bot
Çanta yolda. Bakın şimdi.
Av başladı.
Ultim hazır. Çok net. Dolduruyorum. Güm. Çanta yolda. Eğlenmeye hazır mıyız? Çekilin yolumdan.
Bir düşman kaldı.
Kimse yok.
At. Bakın. Hah, bunu yapacaktık ya.
Spike down A.
yüz otuz üç. Jet.
Drop.
Nasıl
Satchel out. Satchel out.
Helal.
One enemy remaining.
Three for me.
Aa reis.
Satchel out. Satchel out.
One enemy remaining.
Ha, önünden.
Bomba! Dolduruyorum. Çanta yolda. Geliyor, dur. Başka? Sisli. Çanta yolda. Bomba! Dolduruyorum. Çanta yolda. Çanta yolda.
Helal lan oğlum, çok iyi uçuyorsun lan.
Biri gitti.